Arkadaşlar cihazı söktüm. Bir arkadaşımız yine bahsetmişti. Cihazı söktüm, taktım, su kaçırmaya başladı. Bakın arkadaşlar, kablo görüyorsunuz. Sökme esnasında bu kablo su pompasının arkasından geldiği için orada su pompasını öne doğru çektiriyor. Bakın işaretlediğim yer pompa ana gövdeden biraz ayrılmış. Görebiliyorsunuzdur umarım. Birazdan su tankını takarak yine kontrol edeceğim. Hani buradan mı kaçırıyor diye. Bakın. Gördünüz. Bakın nasıl kaçırıyor arkadaşlar. Buradan damlaya damlaya cihazın alt kısmı, yani tepsi gibidir zaten. Şaseye doluyor. Şaseden de aşağıya sızıyor. Burada buna çok dikkat etmeniz lazım. Yani toplama esnasında bu pompaları mutlaka ileriye doğru elinizle ittirmeniz lazım. Yoksa bayağı bir sıkıntı yaşarsınız. Cihazı söküp taktığınızda bakın arkadaşlar, anahtarı çıkartırken pompanın arkasında kalarak pompayı ön tarafa doğru çekiyor. Dolayısıyla da arada bir boşluk oluşuyor. Bakın iyice itiyorsunuz. Gördünüz, 0'a 0. Evet arkadaşlar. Burada kesiyorum, bir yerine takayım şeyi. En azından videoyu uzatmayayım. Bakın toplama bitti. Toplama bittikten sonra bakın pompaları iyice bastırıp kabloyu biraz alta alıp gördünüz. Daha sonra montajını yapmanız daha sağlıklı.